Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Başak. Bugün Winx Club serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz gelecek Winx karakterine sizler karar veriyorsunuz. Önceki tekne videosunda da en fazla Musa istenmişti. Ben de Musa yapmaya karar verdim. Sadece aklımda şöyle bir soru var. Başlığa Musa mı yazacağım, Musa mı yazacağım? Normalde yabancılarda Musa olarak geçiyor ama bizde Musa diye gördüm birkaç yerde. Bilmiyorum hangisini yazacağım. Belki ikisini birden yazarım. Her neyse. E, Musa'da en çok zorlandığım şey saç rengi oldu. Koyu bir lacivert onun saçının rengi. Ama şundan yararlandım. Biliyorsunuz E A'in bize verdiği siyah saç rengi siyah değil yani. Bildiğin koyu lacivertin bayağı koyusu. Onu yaptığım için pek fazla e, batmadığını düşünüyorum. Yani gayet uyum sağladığını düşünüyorum. Onun dışında çok fazla kıyafet denedim. Çok çok fazla kıyafet denedim. Normalde bu kısımları kesecektim ama kesmemeye karar verdim. Çünkü eğer beğendiğiniz bir custom content olursa e, dakikasını ve saniyesini bana yazarsanız yorumlarda ben de onu sizlerle paylaşabilirim. Onun dışında bu videoda tüm custom contentleri açıklamaya eklemiş olacağım. Orada da hani videonun en sondaki halini ya da kapak fotoğrafındaki hali her neyse e, beğendiğiniz bir custom content varsa aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz. E, Musa'nın halini sevdim ben. Bu bluzu da sevdim. Bu bluz yanılmıyorsam yeni çıkan bir custom content. Aynı zamanda bu custom content'i görmediyseniz ulaşmanız için de bu kıyafeti tercih ettim. Bence Musa tatlı oldu ve uzun zaman sonra Create a Sim ekranımın arka plan rengini de değiştirdim. Bayağıdır sarıydı. Şu an leylak gibi. Leylak denir herhalde. Öyle bir renge geçtim. Musa'nın tarzıyla da bu rengin uyum sağladığını düşünüyorum. Normalde kulaklık ekleyecektim. Ama genelde kulaklıklar şapka olarak oluyor custom content'te. Ben de kanatları şapka olarak taktığım için e, sadece bir mikrofon, yönetmen mikrofonu mu her neyse öyle bir şey taktım. Onun dışında kanalla ilgili söylemem gereken şeyler var. Uzun zamandır bir facecam'siz video çekiyorum. Facecam'siz video çekmenin rahatlığı da başkaymış yani. Bunu da özlemişim çünkü şu an mesela pijamalarımla oturup sesimi rahat bir şekilde kaydedebiliyorum. Öncesinde bir hazırlık aşaması olmuyor. Geçen günlerde tatsız birkaç olay yaşadım. Instagram'dan ya da Discord'dan takip ediyorsunuz biliyorsunuzdur. Ee, siber zorbalığa uğradım. Bir kişi, hatta birkaç kişiydi ama daha çok bir kişi e, durmadan bana küfürlü yorumlar yazıyordu ve beni hırsızlıkla suçluyordu. Böyle bir şey olmadığı halde ki zaten hırsızlık yapamazsın. Yapsan da YouTube sana bunun cezasını verir. Telif sistemi diye bir şey var. Yani YouTube'un e, ilkelerini bilmeyen insanlar bana durduk yere e, sen hırsızsın, sen suçlusun gibi vesaire yorumlar atmaya başladı. Ben de bu durumu gereken mercilere iletecektim ki e, yapan kişinin yaşça küçük birisi olduğunu ve e, normalde sorunları olan bir birey olduğunu öğrendim ve bu yüzden ailesi benden özür diledi ve durum çözüldü. Her neyse, ben zaten geçen haftadan beri biraz modum düşüktü. Discord'dakiler bunu biliyordur.
Çünkü haftalık program olayı beni germeye başlamıştı. Yani sorumluluk için videoları çektiğim için böyle kendimi zorunlu hissediyordum ve bu durumda benim hevesimi kırıyordu. Zaten düşük olduğum bir anda böyle bir olayın başıma gelmesi beni iyice düşürebilirdi ama düşmedim. Aksine daha fazla yükseldim çünkü sebebi sizlersiniz. Yani Instagram'da ve Discord'da bu olaydan bahsettikten sonra o kadar çok destek mesajı attınız ki bana, o kadar çok. Yani düşününce aslında altı yüz yedi yüz kişiyiz ama hani Instagram'da daha bile az, yüz yüz elli kişiyiz diye biliyorum. Ama onlarca mesaj attınız, hepiniz yanımda olduğunu hissettirdiniz, Discord'da bana destek oldunuz, moral verdiniz, modumu yükselttiniz. Yani ben dedim ki geçen hafta niye böyle bir şey düşünmüşüm, niye modumu düşürmüşüm? Çünkü siz bana bu kadar yapıcı ve destek verici olduktan sonra ben her şeyi yapabilirim diye düşünüyorum. Size, destek olan herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sınavına çalıştığı için olayları bilmeyen, Instagram'dan ve Discord'dan beni takip edemeyen takipçilerim de var. Onları da biliyorum. Yani size de bu olaydan biraz bahsetmek istedim. Ee, can sıkıcı bir olaydı ama güzel bir şekilde çözüldü. Artık sorun yok. Bu hatayı yapan e, kişi de gerekli cezayı alacak ailesi tarafından. Tabii hani resmi bir ceza olmasa da her neyse. Ee, daha fazla bu konu hakkında bahsetmek istemiyorum. Haftalık plan olayına gelirsek de tabii YouTube'da kitle bunu da bilmiyor. Biliyorsunuz bin abonede topluluk sayfası açılıyor. Açılmadığı için böyle şeyleri sizlere bildiremiyorum ama Instagram ve Discord'da olanlar biliyor ki haftalık program paylaşmaya başlamıştım ama bu olaydan vazgeçiyorum. Bir de normalde hani salı, perşembe, cumartesi videolarım geliyordu. Gene öyle gelmeye devam edecek ama bazen salı günü gelsin diye kendimi aşırı yoruyordum, sıkıştırıyordum. Eğer salı günü gelmezse çarşamba gelecek ya da perşembe bir daha gelecek diye düşünüyorum. Hani haftada üç video atmaya devam edeceğim. Bunda bir sorun olmayacak ama arada ertelemeler olabilir. Video saati de aynı şekilde. Normalde on altı sıfır sıfır. Bakıyorum internetim yavaşlıyor, on sekize anca yetişecek diye düşünüyorum. O zaman da on sekizde paylaşmaya karar verdim. Yani bu konuda bana tolerans gösterirseniz çok sevinirim. Çünkü biliyorsunuz ben aynı zamanda okulumu idare ediyorum. Ve zor bir bölüm okuduğum için ikisini birlikte yürütmek beni bazen zorluyor. Sınavlarım da çok sık olduğu için yani umarım bana mazur görürsünüz, ne diyeyim bilemiyorum. Yani sanırım çok konuştum. Videodan daha fazla bile <laughs> konuşmuş olabilirim. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım Musa'yı beğenmişsinizdir. Umarım Musa'nın custom contentlerini de beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.